Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını muh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi serinle Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkla bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çakar yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, Arkasında yalnızlığın hınsır oltusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında direksiz dilesem, Sana kullanılmamış bir gök getirsem, Haftalar ellerinde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, Ben sana mecburum. Ben sana mecburum, sen yoksun. Belki haziranda mavi benekli çocuksun Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor Bir silip sızıyor ıssız gözlerinden Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun Bütün ıslanmışsın, tüylerini ürperiyor Belki korsun, kırılmışsın, telaş içindesin Kötü rüzgar saçlarını götürüyor Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kutlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adınla başlıyorum. İçim sırak mı diyor gizli denizlerin. Hayır, hayır başka türlü olmayacak. Hayır başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. We